Toros Dağları'nın sarp yamaçları arasında taş evleriyle doğaya karışmış bir şehir. Burası Ermenek. Tarihin, kültürün ve doğanın birbirine karıştığı Anadolu'nun sessiz ama güçlü kalbi. Her köşesinde geçmişin izlerini, her taşında bir hikayeyi barındıran bu kadim topraklar. Gelin, birlikte Ermenek'in zamana direnen güzelliğine bir yolculuk yapalım. Ermenek'in geçmişi binlerce yıl öncesine uzanır. İlk yerleşimler Hititler ve Friglerle başlar, ardından Romalılar ve Bizanslılar gelir. Ama asıl kimliğini Türklerin Anadolu'ya yerleşmeye başladığı on birinci yüzyılda kazanır. Selçuklu döneminde bölge, Karamanoğulları Beyliği'nin en önemli merkezlerinden biri olur. Ve on üçüncü yüzyılda Türk diline sahip çıkan o meşhur emir yankılanır bu dağlarda. Divanda, dergahta, bargahta Türkçeden başka dil kullanılmayacaktır. Bu söz sadece bir ferman değil, Ermenek'in ruhunu yüzyıllar boyu yaşatan bir mirastır. Karamanoğulları'nın Osmanlı'ya katılmasıyla birlikte Ermenek, Anadolu'nun kültürel mozaiğinde özel bir yere sahip olur. Zengin su kaynakları, bereketli toprakları, taş işçiliği ve el sanatlarıyla tanınır. Yörede yapılan Ermenek helvası, cevizli sucuk ve ev yapımı pekmez, geçmişten bugüne taşınan tatların sembolüdür. Her sokağında taş evlerin gölgesi, her çeşmesinde serin dağ sularının sesi yankılanır. Bugün Ermenek, doğanın insana armağan ettiği nadir yerlerden biridir. Ermenek Barajı'nın masmavi suları vadilerle birleşir, gökyüzünü yansıtır adeta. Burası sadece bir baraj değil, insanla doğanın el ele verdiği bir mucizedir. Meydan Mahallesi'nin taş evleri, Zeyve Pazarı, Göksu Nehri'nin vadileri. Hepsi sessizce geçmişin hikayesini anlatır.
Bugün Ermenek hem tarihine sahip çıkan hem de geleceğe bakan bir şehir. Yenilenen yollar, modern okullar, kültürel etkinliklerle dolu meydanlar. Ama ne olursa olsun Ermenek'in kalbi hala aynı ritimde atıyor. Bağlama sesi, zurna ezgisi, halkın misafirperver gülüşü değişmiyor. Burada teknolojiyle gelenek el ele, geçmişle gelecek yan yana duruyor. Ermenek, bir şehirden çok daha fazlası. Bir tarih, bir kültür, bir nefes. Dağların arasında gizlenmiş bu cennet, her göreni kendine aşık ediyor. Her dönüşte insana aynı cümleyi fısıldıyor. Ben buradayım. Binlerce yıldır olduğu gibi. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Mutlu kalın.